Hocam, Maraş'ta yapılan engellemelere rağmen salonun dolmasıyla konferansın gerçekleştirilmesi bizleri çok mutlu etti. Engellemelere rağmen Maraşlı talebeleriniz olarak her daim yanınızdayız. Bu engellemelerin sebebi nedir, açıklayabilir misiniz? Astığımız bazı brandaların üzerine hain, İsrail yanlısı gibi sprey boya ile yazılar yazılmış. Şimdi gerçekten bazı insanlar çok iğrençleşiyor yani. Yani muhalefetin de bir adabı olur. Ya sevmeyebilirsin, gelmeyebilirsin, görüşlerimizi beğenmeyebilirsin, yaptığımız açıklamalardan rahatsız olabilirsin. Ama İsrail yanlısın ne demek yani? İnsan bu kadar alçalır mı yani? Yani İsrail'e karşı bunu, bu sözü yazanlar, konuşanlar İsrail'e karşı benim kadar konuşmuşlar mı? Benim kadar yürüyüş yapmışlar mı? Benim kadar basın açıklaması yapmışlar mı? Yani e, Hazreti İsa Aleyhisselam bir gün güzel güzel konuşmuş. Bazı kimseler ona bir sürü iftira atmışlar, saygısızlık yapmışlar, hakaret etmişler. Talebeleri demiş ki, ey İsa, sen güzel şeyler anlattın, onlarsa sana böyle şeyler söylediler. İsa Aleyhisselam demiş ki, herkes yanında olandan harcar. Benim yanımda bu vardı, ben bundan harcadım. Onların yanında da o varmış, demek ki onlar da ondan harcadılar. Gerçekten bazı insanların yanında hayır yok, şer var. Eğer bunlar tanımıyorlarsa Allah hidayet nasip etsin, ne diyeyim? Yok, tanıyor da bile bile iftira atıyorlarsa kıyamet günü görüşeceğiz. Bugüne kadar nice kimseler bu şekilde aldatıldı. Onlardan bir kısmı sonradan meseleyi anladı ve benden özür dilediler. Çokları internette helallik istedi. Bazıları beni gördü, benden helallik istedi. Bazıları arkadaşlarımızı gördü. Onlara, onlarla bana haber gönderdi. Yüzlerce, sayısını bilmediğim kadar bu şekilde olaylar oldu. Belki bugün böyle konuşanlar da yarın anlayacaklar. Asıl mesele ne? Bizimle uğraşan güçler asıl neden rahatsız? İki sebep var. Birisi, hükümetin ya da devletin bir takım uygulamalarını eleştirmek ve yaptıkları zulümlere zulüm demiş olmam. Bunları eleştirmem. Rahatsız ediyor onları. Hadi bunu anladım. Eleştirilmekten hoşlanmıyorlar. İkinci sebep ise Bu birinci sebep bazı Müslümanlar için de sebep olabilir. Yani eleştirilmekten hoşlanmıyor ama aşırı gidiyor ve böyle iftiralar atıyor. Yani e, sen de beni eleştirebilirsin. Ben sana iftira atmadım. Sen de beni eleştirebilirsin. Ben sana İsrail yanlısı dedim mi? Ben sana Amerikan uşağı dedim mi? Niye iftira atıyorsun yani? Bunu yapanların bir kısmı Müslüman olabilir. Sırf eleştirilerimizden rahatsız olup bu şekilde konuşmuş olabilir. Ama İslam düşmanlarına gelince onlar neyden rahatsız? Onlar Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı dememizden rahatsız. Çünkü onların dediği oluyor. Ve onlar saltanat sürüyor. Allah'ın dediği olursa onların dediği olmayacak. Allah'ın dediği olursa saltanat süremeyecekler. Allah'ın dediği olursa memlekette o zaman istedikleri günahlara giremeyecekler. O yüzden rahatsız oluyorlar ve ama bunu böyle söylemiyorlar. Sen böyle söylüyorsun, o yüzden biz rahatsızız demiyorlar. Başka şeyler, iftiralar atıyorlar. Çünkü böyle söylerlerse o zaman insanlar bana hak verir. Evet, Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olması gerekmez mi? Adam doğru söylüyor derler. Evet, dünya Allah'ın, o halde onun dediği olmalı. Evet, en iyi bilen Allah, o halde onun dediği olmalı. Biz bundan rahatsızız deseler insanlar onlara hak vermeyecek. Doğru söylüyor diyecekler. O yüzden iftira atmaları gerekiyor. Hata arıyorlar, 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 bulamıyorlar. Bu sefer böyle olmadık iftiralar atıyorlar. Neymiş? Ya onların siyasetlerini eleştirmişiz, ya tevhidi anlatmışız. Erkek adam olun, açıkça söyleyin. Şundan rahatsızız deyin. İftira niye atıyorsunuz? Yani bizim İsrail yanlısı olmamız mümkün müdür? Biz İsrail diye bir devlet tanımayan insanlarız. Türkiye Cumhuriyeti İsrail'e büyükelçi atıyor. Onları tanıyor, kabul ediyor. Biz İsrail'i devlet olarak tanımıyoruz. Biz İsrail'le ticaretin sürdürülmesini lanetliyoruz.
Bize böyle bir laf söylenebilir mi? Şu kadar vicdanı olan insan, benim bunca konuşmalarım var. Bu bilhassa bu son hadise bir yıldır, bir buçuk yıldır İsrail'in Filistin'de yaptığı zulümlerden ötürü Türkiye'de benden daha fazla yürüyüş yapmış bir cemaat ya da bir hoca gösterin. İsrail aleyhinde Filistin'i desteklemek için Adana'da, Elazığ'da, Antep'te, İstanbul'da yürüyüşler yapmış. Birçok il ve ilçede basın açıklamaları yapmış ve yaptırmış. İkinci bir cemaat ve bir hoca gösterin. İnsan muhalefet edebilir ama bu kadar alçalmaz, bu kadar yalan söylemez. Yani herkes yanında olandan harcar. Allah hesabını verecekler.